Hadi lan. Drag click deneyelim. <laughs> Evet, bugün gördüğünüz gibi hesap makinesine benzer mouse'la oynadım. Hatta neredeyse hesap makinesi yani tıpatıp aynısı. Ve hesap makinesi dedim, mouse ile böyle Bedwars'ta bir tane maç açtım. Bu maç da çok eğlenceliydi ve güzeldi. Umarım beğenirsiniz. Neyse hadi ben videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce açıklama kısmına kanalın linkini verdim. Semihal olsun son videosuna girip like atıp abone olup bildirimleri açıp ve yorumlara King Burak Gastın tarzında şeyler yazanlardan bir kişiye çekiliş yapıp bir kişiye 5 RC veriyorum. Neyse hadi ben video geçelim. Evet, şöyle ilk partimizle karşınızdayız. Ha bu arada gördüğünüz gibi elimde hesap makinesi var. Hesap makinesi diyorum buna ama bayağı hesap makinesi bence bu. Şöyle beraber girelim. Bu arada 4 kişilik girdim. Şöyle biraz zorlanacağım. Neyse şöyle brota hızlı bir şekilde yol yapıyor dedim. Nazar değdi çocuğa. Allah rahmet eylesin. Hop. Hesap makinesiyle vs atıyorum. PvP atıyorum. Oğlum sana bir sürü zümrüt vardı, al şunları. Kim topladıysa al al oğlum sen al. Git base'e götür. Gördüğünüz gibi 4-5 GPS yapıyorum, bu ne ya? Var ya bu arada bir ara denedim belki drag click olur diye ama olmadı. Normal click zor oluyor bunda. Düştü mü o? Düştü galiba. Su şişem var. Ay pardon. <laughs> Su şişe, evet. Su şişesine benziyor. Sadece adamları var ya kesmiş olacağım. Başka hiçbir işe yaramayacak. Görüyorsunuz, tuşları anlatmaya gerek yok. Bakın. Görüyor musunuz? Bir de var ya kapaklı kapaklı böyle şekilli şukullu, görüyor musunuz var ya, çok cool değil mi? Yani gördüğünüz gibi dünyanın en havalı mouse'uyla oynuyorum. Yani herkes şu an belki bazılarının ağzı sulanmıştır o derece yani. Aha. Şapşık geldi. Gel lan buraya. Oğlum çık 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 çık. Vay korkak kaçtı. Allahu Ekber. Hu. Allah. Oha, adam nereden nereye uçurdu. Evet görüyorsunuz ya, kablolu. Kablosu o kadar sağlam ki böyle yapsam yırtılacak yani o derece. Hatta var ya o kadar kaliteli ki bu mouse'dan iki tane aldık. Evet gördüğünüz gibi o kadar kaliteli ki iki tane aldık gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? İki tanesiyle adamları haşat ederim. Hemen bir tanesiyle yetiniyorum. Aç gözlü olmayalım arkadaşlar. Hatta arkadaşlar ister misiniz öbürünü de çekilişle vereyim. Bu videonun şifresi de 500 trilyonluk mouse olsun. Adamlar hoplaya zıplaya güle oynaya aşağı atlıyor. Ve ben şu yeşili kesiyor. Sonra şuradan kaçıyor. Dikkatli oluyor. Şu adam hoplaya zıplaya geziyor. Oynuyor. Yürü git diyor. Oha kesiyordum. Bakın zorluyorum, 7 GPS'e çıkmıyor. Zor çıkıyor.
Oha, 11 GPS yaptım. Şuraya bakın. Görüyor musunuz? Bakın. O kadar konforlu ki. Markası neymiş, reklamını da yapalım hemen. Minton görüyor musunuz? Bakın. Şu güzelliğe bak böyle. Hop sarı. Aslan parçası. Yani tuşlar o kadar rahat ki arkadaşlar. Parmağım ağrıyor yani dokundukça. Kılıç, kılıç sallayarak gidiyorum. Hadi bak, o adamları kesmek için sana süre. Kes onları, kes onları. Allah. Çok kaliteli ya. Şu tipe bakın arkadaşlar ya, baksın. Bir sürü şey var. Şuradaki ışığa bakın. Şuralara bakın. Bakın görüyor musunuz? Evet, şöyle kırmızıları kırmaya gidiyoruz. Bu güzel yakışıklı olgun mouse'umuzla yakında evlendireceğim. Allah. Yavaşça vuracaksınız böyle. Yavaşça, görüyor musunuz? Yavaşça. Ve MVP Plus'ız arkadaşlar. Bari YouTuber tagı da alalım da tam olsun yani. Craftrise'a namımızı salalım. Hadi lan. Drag click deneyelim. <laughs> Bakın chat'e bir şey yazdım. Hop enter. Geber oğlum geber. Sen kimsin lan? Aha ayının biri geldi. Ayının biri. Ayının birine diğer ayı vururmuş. Öbür ayı da oturur ağlarmış. Miyav diye. Ve oturup ağlayan miyav diye ki olan sen olacaksın ama burada görünmezmiş. Bir yandan hesap yapıp bir yandan oyun oynamak nedir ya? Matematik öğretmeniniz çok sevecek bunu. Bakın ne güzel yol yapıyorum, görüyorsunuz. Allah'ım ya Rabbim. Gördünüz mü? Bu mouse'un gücü. Bu mouse'un gücü. Öbür mouse değil bu. Buraya kadar izleyenler de şey yazsın. Allah. Allah sen yetmiyor ya. Çık çık yavrum. Helal olsun yavrum. Allah'ım ya Rabbim. Altın elma giyiyorum. Salak set bile almamış. Ezilin şerefsizler. Hepsi bu mouse'un gücü. Gel buraya şimdicik. Allahu Ekber. Uf. Yapamadım Allah'ım. Gel buraya. Gel buraya seni gidi Johnny. Bu arada buna neden hesap makinesi diyorsunuz demeyin. Çünkü bu bir hesap makinesi. Oğlum kırmızılar bizim base'de lan. Kırmızı şerefsiz. Vay salak. Tam var ya iksir içmiş. Görünmez olmuş. Aha set oldum. Aha. Neler oluyor? Oha. Aklıma daha iyi bir şey geldi. İki kat obsidyen yapmak. Obsidyen nerede? Geber. İki kat obsidyen her zaman iki kat daha iyidir. Tok.
Tük tük. Senin sıfatıya tükürük. Ortadan obsiden toplayın getirin lan bana çabuk. Ne? İki kat obsiden yaparken hem de. Hangi puşt lan o? Aman Allah'ım. Görünmez. Adam adeta görünmüyor arkadaşlar. Geber. Artan zümrütleri ver. Prol alacağım. Prol mu? Al. Al. Attım. Attım. Cumali çocuk. Cumali çocuk. Hayır, okum bitti son anda. Hayır. Hayır. Allah'ım be. Allah'ım. Atla oradan. Vay salak. Atla oradan. Ortaya gidiyor. Ortaya gidiyor. Ok zengini olarak adamı okluyorum. 1,5 stack ok. Adama ok yağmuru yapacağım. Hazır ol. 3, 2, 1. Let's go. Let's go to home. Are you ready? Let's go. Adam şu base'de. Vegas kardeş. Adam kaçıyor kaçıyor, adam orada oğlum, erken içtin ya. Ortadaki zümrütleri al, tekrar bir tane daha al adam. Şurada gördüm. Uy! Allah belanı vere geri zekalı. Adamı benim için kes yavrum. Ne oldu lan? Bizimki nerede lan? Adam kırmızıların base'inde kardeşlik. Merhaba yine arkadaşlar. Ne? Oğlum ne oldu? Nasıl la? What are you making? Evet arkadaşlar, video bu kadar da kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu yakışıklı, güzel, cool mouse'un adına da bir 250 like atmayı unutmayın. Bakın çok cool, havalı. Şu güzelliğe bakın yani. Atmayı unutmayın. Neyse, görüşürüz. Bay bay.